Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yine annemi burada yakaladım.
Günaydın canlarım, günaydın.
Sabah bahçede yakaladım.
Annen durmuyor.
Şimdi de bahçeden topladıklarını buraya oturmuş temizliyor arkadaşlar.
Bir.
Bamya toplamış. Ne yapacağım bamyayı?
Bamyayı şöyle ayıtlayayım da ya güne sereyim ya dolaba atayım.
Burada da salatalıkları var.
Ecik de olsa.
Yine ektiği bahçede. De gene bunlar büyütmüşsün anne. Koca koca etmişsin.
Görmediklerim arkadaşlar epey bir zamandır bahçeye e, dolanamadıydım.
Bu arada
Ecik de bir yaparız da kızım.
arkadaşlar şöyle normal yine bahçemizin kuşburnusu bu sene fazla vermemiş. Geçen sene yine bol vermiş.
Bu yıl az. Giden sene şundan bir şundan bir topladıydım. Kışa çaya topladıydım da bu yıl az. Şunlar da arkadaşlar korpe korpe. Şunlar da büyük. Bunları cacık ederik. Bunlar da dilimler yerik kızım. Ne yapak?
Annem buradakileri hallederken arkadaşlar bugün ben de şöyle dedim, boş durmayayım. Hemen şöyle size kameramı çevireyim. Boş durmakla olmuyor. Bugün şurayı arkadaşlar dedim çardağımızı bir temizleyeyim dedim. Anne devirme tamam mı kameramı?
Hava serinken dedim. Kamerana devirmiyorum bakalım.
Dikkat et. Heh.
Çarpılma sana.
Arkadaşlar bugün dedim şu normal çiçeklerimizin hem dedim kuruyan dallarını alayım dedim. Şurada sarmaşığımız vardı, artık kuruyor. Çirkin bir görüntü oluyor. Orayı dedim toplayayım dedim. Daha sonra şu dolabımızın içinde annemin koyduğu malzemeleri var. Benim oraya bir göz, göz atmam lazım. Ne var ne yok. Burayı dedim şöyle bir sileyim süpüreyim içerisini dedim.
Kış gelmeden
Kış gelmeden şöyle dedim bir güzel temizlik yapayım buraya da. Daha sonra diğer taraflara temizliğimi yaparım arkadaşlar. Şu çiçeklerimi güzelce bir alayım. Buna da annem yeni su koymuş herhalde. Ağır geldi bu. Anne bunu yeni mi suladıydın?
baban sulamıştır belki, bilmiyorum.
Olabilir belki de.
Hı hı, baban sulattıysa.
Şöyle kuruyan dallarını alayım. Şeyim nerede benim? Neyse şöyle alayım, nasıl olsa temizleyeceğim ya.
Ne yavrum? Ne yavrum? Neyin?
Arabama baktıydım da bulamadım.
Neyine?
Arabamı şuraya koymuşum.
Arabanı oraya koydum.
Neyse orada dursun artık.
Kulleri şey yapacağım. Şu sarmaşığı kaylan.
O kadar güzel kokuyor ki bunun kokusu çok güzel.
Eli. Sarmaşık yok.
Arkadaşlar bu arada sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim Allah'a çok şükür arkadaşlar. Yine gördüğünüz gibi ev işi, yemek, temizlik, bu şekilde günümüz devam ediyor. Buraya da masamı getirdim güzelce bunları koymak için. Bakmasam bunlar kuruyor. Çiçekler de aynı insanlar gibi ilgi istiyor arkadaşlar. Bakım istiyor. Bakmayınca olmuyor. Dibinde kuruyan çiçeklerin şeyleri varmış. Onları alıyorum da. Şöyle güzelce bunu da buraya yerleştireyim. Aslında bunlar arkadaşlar şöyle balkona böyle bir raflı bir yer olacak. Yaptıracağım. Güzelce bunları oraya koyacağım. O kadar güzel durur ki. Ben öyle istiyorum ama tabii olmuyor. Benim dediğim gibi. Çünkü Bahçeden böyle normal rüzgar estiği zaman ister istemez çöl, çöp ne bulursan geliyor. Balkonu bugün yıka. Arkadaşlar sanki yıkamamış gibi akşama tekrardan bir bakıyorsunuz ki her yer mahvolmuş. Toz toprak oluyor. Zaten kapının önü de öyle oluyor arkadaşlar. Dışarısı da aynı. Sabah süpür, öğlene bir bak ki rüzgar olursa bütün nerede çölü çöpü almış hep bahçeye yığıyor. İşte normalde şehir hayatıyla köy hayatı farklı oluyor. Evde mesela şeydeyken, şehir hayatındayken temizle bir hafta temiz duruyor. Ama burada öyle durmuyor. İster istemez dışarıya giriyorsun, çıkıyorsun, batıyor her yer. Bunlar da babaannem vermişti arkadaşlar. Babaannem kendi evinde büyütüyor. Normal onda bir tane küçük bir balkonu var. Oraya koyuyor. Çiçeklerini böyle dikiyor saksıya. O da seviyor böyle çiçekleri. Bazen yeşillik ekiyor arkadaşlar. Maydanoz ekiyor diplerine. Yeşil soğan falan koyuyor. Onun orası da o kadar sıcak ki güneş alıyor ister istemez. Orada daha çok güzel büyüyor. O zaman fazlaydı. Dedi birazını götürün. Bahçeye koyarsınız dedi. Biz de getirdik böyle. Çardağımıza koyduk arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. Bu çiçeklerin aslında yerlerini değiştirsem iyi olacak. Ben değiştiririm, bizimkiler geri değiştirirler arkadaşlar. Onların fikirleriyle benim fikirlerim hiçbir zaman uyuşmuyor. Şuradaki dalları kurumuş, onları alayım bari. Şöyle hatta şeyle yakın alayım size, yakın açıdan arkadaşlar. Biraz uzan yakın açıdan da alayım arkadaşlar. Biraz uzak kaldı kameram sanırsam. Şöyle koyayım. Hem daha yakın mesafeden görmüş olursunuz. Şu çiçeğin adını bilmiyorum ama gayet güzel. Bundan annem hatta limon var şeyde, tandırda, onun içerisine de dikmiş. Orada da bitmiş arkadaşlar. Bugün dedi babam bahçeyi sen temizleyeceksin. Tembellik yapma dedi. Biraz öğren dedi. Ben de dedim tamam dedim. Hem çiçeklerimize bakım yapayım dedim. Hem de dedim çardağımızı kış girmeden şöyle bir temizleyelim dedim. Buraya dolap yapmıştı. Annem bayağıdır kullanmıyor. İster istemez içerisinde malzemeler var. Tencereleri falan var arkadaşlar. Onları çıkartayım diyorum. İçleri de biraz büyük bir ihtimal batmıştır. Orayı da sileyim diyorum tekrardan. Hem de dedim size şöyle küçük bir ufak bir videom olsun dedim. İnşallah keyifle izlersiniz arkadaşlar. Başlayalım. Önce şuradan başlayalım.
Elif. Oralar kızım bek dökülüyor. Oraları bir al yavrum.
Dur anne dur.
Tamam.
Arkadaşlar diyeceksiniz neden onları Koparıyorsunuz diyeceğiniz ama ister istemez artık kuruduğu için çok çirkin görüntü oluyor. O yüzden dolayı artık bir yerden başlamak lazım. Şöyle hem kurumuş hem de çirkin görüntü olmasın diye ister istemez bu rüzgar estikçe dökülüyor.
Her taraf batıyor kızım.
Aslında ben şu cam, cam var ya, açıkken daha şeydi böyle ferahtı.
Heh. Aynen öyleydi can.
Değil mi?
Bir de buranın suyu çok kireç ya kızım.
Aynen.
Ama rüzgarı işte durdalıyor. Şuradan bir gelen misafirimiz çaya oturuyor kızım güzelce ne. İyi oluyor sohbet neyini derken.
Ee, kafamı da vurdum az önce buraya. Kafamı da kırdım.
Vallahi sene bu zamanaca durar kızım.
Ay, altı.
Baharın temizlediydim, şey girmeden, yaz girmeden temizlediydim işte ondan kaldı. Şu ara aldı baban kaç kere.
Eldivenle hiç çalışamadığım nereden belli?
Eldiven.
Makası bile tutamıyorum.
Eldivenle ben de pek iş yapamıyorum. Onun için elimde kara çalı gibi ya işte.
Hı.
Eldivenle niyeyse hiçbir iş beceremiyorum ben, pek yapamıyorum.
Ben de öyleyim. Arkadaşlar alışmışım eldiven takmadan iş yapmaya, ister istemez yapılmıyor, engelliyor.
O da kaşıntı yapıyor.
He, tozlu ister istemez.
Ot dökülüyor. Çardakta kahvaltı sabah yaparken arkadaşlar baya baya
Şöyle şu kısımları, anne bunun arka kısımlarından da almak lazım ama.
onları alırız. Sen bu tarafı, sen bu tarafı bir al.
Onları sonra mı alayım? Önce bu tarafı da alayım da.
Al o yanına baba.
Ayağımın içine de doldu.
Baban öbür tarafa baban yerişir. Öbür tarafa yerişemem. Merdiven koymayınca zaten.
Merdiven kurun bende.
Merdiven mi olsun?
Benim yapamadığım, çıkamadığım yer var mı?
O sarmaşık benim ne bileyim ben. Atmışım tohumunu bayağı rastgelen yere.
Ay gözüme bir şey geldi.
Dikkat et gözüne dolmasın yavrum.
Arkadaşlar ister istemez burada şeyler tozlu olduğu için ister istemez gözüme geliyor şey yaptıkça. Toz birikmiş.
Elif şu onu şuradan tümünü çekemem mi kızım?
Neyi?
Aha şuradan dibinden bir kes yanından.
Önce şuradan bir kesmem lazım.
He he.
Bir dakika.
Oradan oradan ha hepsi biraz zor çekip gelmez.
Hı.
Aşağı.
Az önce direkt şey yaptıydım. Makas unuttuydum arkadaşlar.
Direkt kafana vurma.
Kafamı vurdum az önce zaten çıkarken ya.
Böyle yine de dikkat et diyorum. İnsan soruyor gelip geçtikçe.
Vurdum kafama. Gözüme bir şey kaçtı.
Ben de şu, şu, şu oduna şeye çaktım kafayı. Ağaca vurdum ben de şafağımı. Şafağım dedim herhalde delirdi sandım da.
Babam bu sene tembellik yapıyor arkadaşlar.
Niye?
Bu sene pek bakmıyor sağa sola.
Adam ne yapsın kızım, o da yoruldu. Hangisine koşsun?
O da haklı da.
Vidalara koşuyor, ona koşuyor.
Yoruluyor da.
Suya getiriyor. Onu getiriyor, bunu getiriyor. O da yoruluyor kızım.
Ben de dedim en iyisi ben el atayım. Babam görünce sevinecek.
Sevinecek.
Ben şöyle bilmiyorum bu tarafı çekiyorum anne, sana zahmet istersen bak da. Arkadaşlarımıza kaldıraçtan çıkmamış olayım.
Gözüküyor muyum?
Korkuyorsun.
Tamam. Makasını da kesmedi. Makasım orada kaldı.
Bak şurada çivi var ya, çividen çıkartsana kuzum, bağladıyım oraya.
Ee, görmüyorum ki onu.
Dikkat et ha.
Tamam.
Tamam şimdi bir de yukarıda var.
Bir tane de şurada var.
Ben bir geleyim mi, yardım edeyim mi?
Arkadaşlar burayı astırmış, şey asmak için bağlamışsınız bunu.
Yardım istiyor mu? Yardım istiyor mu? Sarsın değil anan.
Yok yok yardım istemiyorum da.
Bağla değil. Onu demiyorum. Şeyi toplayayım şuradan şöyle çekeyim de onu demek istedim.
He olabilir belki.
Sen öte bir hemen anan kuşluk etme bak.
Bir dakika. Bağlamışsın ama onu kesmem lazım benim oraya.
Dur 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 öte.
Anne gelmez o.
Gözüne gitmesin sen öte yavrum.
Ay.
Anan kuşluğu hep onu aldık ha.
Ay.
Kes.
Ama şurayı dur kes alayım dur dur.
Gördün mü?
Heh tamamdır. Teşekkür ettim.
Ana tohumlarına bak. Ay şey tohumu gibi.
Ay gözüm hep toz toprak oldu.
Var mı daha oralarda?
Bir tane şöyle ince bir süpürgemiz varsa şöyle bir şey getir de anne sana zahmet onu alıverek.
Şu.
Şunu ben bir alayım şuradan bir dakika.
Onu al. Faraşı getireyim.
Arkadaşlar boyum da yetmiyor. <laughs> Bunu da buraya çivilemişler, çıkmıyor da.
Kesemedin mi?
Kesemedim. İpi de çözemedim.
Niye? Kızım öyle olmaz o yavrum.
Allah Allah. Şuradan bir keseyim bak.
Kes kes oradan. Ha. Bıçağı vereyim mi?
Valla bıçakla daha iyi olacak.
Bıçak.
Şey kesti ha kestim ha.
Al şimdi şu gözüne, gözüne şey yapmadan.
İp ya. Şimdi sen onları bana ver. Şunu da anne kaybolmasın onu alıver.
Ver onu yavrum. Heh.
Ben şöyle bir süpüreyim.
Yok ki pislik temizlersin yavrum ya. Baya baya.
Vallahi billahi. Bakmayınca olmuyor arkadaşlar.
Bakarsan bağ.
Alıyor başını gidiyor her yer. Bir de bu dallar kurudukça ister istemez dökülünce her yer daha çirkin görüntü oluyor değil mi anne?
Bakarsan bağ, bakmasan, bakmasan dağ. Bakarsan bağ, bakmasan dağ derler.
Aynen. Camları da bir türlü silmeye var ya fırsatımız olmadı biliyor musun?
Camları silsen ne öreceksin? Sinekler bir yandan batar.
Bu camları geri kaldırtırsak babama nasıl olur acaba?
Bence de o iyi olmadı da.
Kaldırttırak mı? Bence kaldırttırak. Açık daha iyi daha geldi.
Elif bir sever de şu çiçeklere kemek bu tarafa kızım.
He?
Çiçekler başımıza bel olur.
Hangi çiçekler?
Bu tarafa cam olmayınca. Şu güller var ya tabii canım, bu gülle var ya.
Oraya mı? Kafam açıldı herhalde.
O güller.
Toz olmasın dedim ama.
Ben şu tarafı yolabilsem şöyle geçeceğim.
Arkadaşlar elimdeki eldivenle hiçbir iş yapamıyorum ki ben. Şu eldiveni bir çıkartayım.
Elif o anda gayet şey kızım.
He?
O da oradan kuzu korkuyor da açmış, öbür taraf hiç yolmuyor.
Ne? He? Ana ne tarafı?
Aha o yanı yemyeşil.
Ama şuradaki görüntü çok çirkin.
O görüntüsü güzel ama öbür taraftan da görüntüsü daha güzel.
En azından görüntü olarak mı?
Aynen, çok güzel.
E tamam dursun diyorsan dursun.
Güzel yavrum. Dur.
Şuradaki şeyleri ben alayım da.
Şurayı bir şöyle. Ben sana dur hemen şu eldivenle. Şöyle bir yardım edeyim dur kızım. Şöyle. Tamam.
Anne. Dur bir üstte üstü süpüreyim de öyle.
Ha, şöyle.
Üstteki şu tozları bir alalım da.
Evet.
Kafana gelmesin. Öte çekil de.
Oraya şu, öbür taraf öyle korkuyor da öbür taraf da pek güzel korkuyor. Ben el arabasını dur.
Diğer taraf.
Tamam.
Şöyle.
Şöyle alak.
Ver onu. Çıkmayacak ha kayın.
Yok daha çıkmayacağım.
Dur.
Bir tane süpürgeyle taraş getirelim de.
Aha burada.
Aynen var mı burada? Tamam.
He var.
Ben bir yerleri bir süpüreyim.
Şey nerede fırçayla süpür, ondan uğraşma.
Tamam işte. Yerleri süpürek de.
Şey atınca ben sen buraları iyice yıkarız.
Burayı boşaltacağım, içini sileceğim ya güzelce. O yüzden dolayı dedim ayağımın altı çamur olmasın.
Buraları epeydir, epey bir zamandır buraya bir el atmadım dedim.
Oraya ben el atacağım şimdi.
Ana çay dokunmuş.
Üstüne olur o kadar şey.
Bir senedir böyle diyorum ha ya. Çay.
Bakılmıyor, dinmiyor. Bu da neymiş?
Ver onu sobaya atak da yansın.
Atalım. O da kağıt kalmış arasında arkadaşlar.
Evet. Sen orayı bir süpür kuzum.
Tamam.
Fazla arkadaşları sıkmayalım.
Hey, ben yeri bir süpüreyim.